Şimdi Sema ile e, Nagihan zaten dokunulmazlık sembolünü beraber aldılar. Bilmiyorum bu sene beraber başka kimseye verdi mi Murat Ceylan? Hatırlamıyorum.
Galiba beraber alınmadı. Hep biri tercih.
Yani e, evet birbirinden ayıramadılar iki kadın yarışmacıyı beşte dört. Çünkü bu kadınlar hem kendi branşlarında yani kendi kategorilerinde daha doğrusu kendi oyunlarında e, oyunları kazandılar. Bir de best of'a çıktıklarında kazandılar. Zaten e, oyunun iyisiydi. E şimdi erkeklere bakınca Batuhan dörtte iki, Atakan dörtte iki. E nasıl olmuş peki? Yani şimdi Perviz ikide sıfır, Barış üçte sıfır. Perviz'le Barış'ın günü değildi. Perviz hatta sakatlandı. Geçmiş olsun. Şimdi bir bakıyoruz öbür tarafa. Mesela Ogeday dörtte dört yapmış. Birinde best of'ta almış. Ve bu dörtte dördü nasıl yapmış? Hiçbirine Perviz'le oynamamış, hiçbirine Barış'la oynamamış. Yani Perviz'le Barış'tan da başkaları sayı almış demek ki. Çok doğru hamleler yapmışlar ama sekiz üç çok iyi bir skor erkeklerde. Ama şu var, ben bugün oyunu, yani best of'ta kaybetti gönüllü takımı, ünlü takımını tebrik ediyorum. Ben bugün oyunu şu gözle izledim Furkan. Hani çok fazla dile getirdiler dün. Ee, gönüller içerisindeki ikinci grup diyeyim ben. Hani bir Sedaların birinin içinde olduğu bir grup var. Bir de karşıt bir grup var. Şimdi karşıt grup Nisa'nın da dilinde, Ayşe'nin de dilinde, belki Ogeday'ın da böyle bir dilinde oyunu bilerek kaybetme. Yani acaba biz kaybedersek ne olur? Hatta dün Hanzade de dedi ki ben o gözle izleyeceğim dedi. Hatta bize sorular geldi.
Evet.
Ben gönülleri tutuyorum ama kaybetmelerini istiyorum. Çünkü nasıl pozisyon alacaklar, kim yazılacak vesaire. Ben şimdi şuna dikkat ettim. Acaba bilerek bu oyunu kaybetmeye çalışan oldu mu diye.
Hı hı.
Oyunu kaybetmelerine rağmen ben böyle bir şey görmedim. Bu konuda da tebrik ediyorum. Yani evet dile getiriyorlar. Kaybedelim bakalım adalet tecelli edecek mi diyen insanlar ama oyunu bilerek kaybetmediklerini düşünüyorum.
Şimdi ben bununla ilgili bir fikrimi daha söyleyeyim mi? Net fikrimi söyleyeyim.
Sen, sen kaybettiklerini düşünüyorsun bilerek.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim.
Ben böyle bir şey görmedim.
Kim çıkıp kaybetti?
<laughs>
Furkan isim ver.
Hissetmedim.
Şimdi o zaman şöyle söyleyeyim. Bir kere şimdi biz burada çıkıp da kimse bilerek kaybettiği ben adamın içinden geçeni okuyamam.
İsim ver.
Ama şunu adımın Furkan olduğu kadar eminim ki bugün Evrim'in yerinde olsam ben, ben Evrim'in yerinde olsam kazanmak istemem.
Ya Evrim zaten kazanamıyor Furkan.
Ha Evrim zaten kazanmıyor da kazanmak, ha Evrim zaten kazanmıyor da kazanmak da istemem ama.
Bir şey değişmiyor ya.
İstemem.
Motivasyonun kırık çıkarsın.
Yani motivasyonum kırık da değil abi. Hiç istemem ya kazanmak. Ya neden istemem?
Sen şu anda hiç kendinden, kendi karakterinle hiç bağdaşmayan bir şeyler söylüyorsun.
Abicim bir dakika.
Hiç kendi
Yo bence mantıklı.
Bir şey söyleyeceğim.
karakterinle bağdaş. Bana kendini anlattırma.
Murat abicim. Ama Murat abicim neden abi? Bak şimdi.
Kendini anlattırma bana.
Sana hayır abi söylüyorum ben.
Abiciğim bak ben hayır kardeşim inanmıyorum.
İstemem diyorum. İnanmıyor. <laughs>
İnanmıyorum. Sen, ben, biz seninle bu masada kaç seneden beri beraberiz. Senin ne kadar hırslı, ne kadar başarılı olmak isteyen, her şeyi göze alan.
Evet. Eyvallah.
Bana hikaye anlatma. Orada hiçbir insan e, bilerek oyun boyun kaybetmez. Öyle bir şey yok.
Ama Murat abicim şimdi bak şöyle bir şey var.
İstediği istersen olursa, istersen <laughs> beni bir daha yüz yılca Survivor'ı görmeyeyim.
Yine ben bir sportmen ruhu orada yarışıyorsam bu tarz bir işe girmem.
Murat abi şimdi bak.
Sen de girmezsin. Kendini kendini boşu boşuna başka bir şekilde sokma.
Bak şöyle bir şey var. Bir başka bir şekilde sokmayacağım ama bak şimdi şöyle bir şey var Murat abi.
E sokma kardeşim.
Şimdi burada bir kere Survivor'ı bu spor, diğer sporlardan biraz ayırmamız lazım. Çünkü burada arkadaşını elemek üzerine kurulu bir biraz sistem var. Yani burada arkadaşları Evrim'i yazıyor, gitsin istiyorlar. Kendi takım içerisinde belli grup, mesela biz mesela basketbol oynarken tabii ki orada da bazı ufak tefek gruplaşmalar olur da hani o adam gitsin diye bir oyun yok basketbolun içerisinde. Şimdi Survivor'da var. Ben şu manada bu oyunu kazanmak istemem diyorum. Gerçekten hiç istemem. Şimdi Evrim'in yerindeyim ben. Zaten potada kim var? Ayşe var, Nisa var, ben varım, tamam mı?
Evet.
Şimdi Evrim diyor ki zaten güçlü iki tane aday var. Eğer diyor e, kazanırsak karşıdan gelecek isme bak abi. Barış Murat Yağcı.
Kim gelirse gelsin abi.
Abi nasıl kim gelirse gelsin ya?
İsterse Rocky gelsin.
Ya abicim Rocky
İsterse Rocky gelsin.
Öyle değil
gelse olur mu o iş
Hiç fark etmez.
Murat abi ya.
yani Murat abi Allah aşkına. Bak ben sana söylüyorum, Evrim diyordur ki ya bunlar beni potaya koyuyorlar.
Fark etmez.
Karşı taraftan da Barış Murat Yağcı gelecek.
Şimdi yani Evrim bugün sana göre Evrim yani bilerek mi oynamadı?
Bunu ben bilemem.
He.
Ben olsaydım oynamazdım diyorum.
Ha sen olsa. Ben de diyorum ki sana, ben de burada iddia ediyorum ki ben bu masada Evrim'i çok eleştiriyorum. Ama ben Evrim'i çok iyi tanıyorum. Bu masada eleştirsem de şimdi Evrim havalimanına gelse ben giderim Evrim'i karşılarım, omzumda taşırım. O ayrı konu. Burada da ama sonuna kadar da eleştiririm. O ayrı konu. Ama ben Evrim'e kefilim. Benim tanıdığım Evrim, benim özel hayatımda tanıdığım Evrim öyle bir şey isterse dünya sonu olsun, Survivor'ı da bir daha yarışamayacağını bilsin. Böyle bir işe girmez.
Aynı şekilde aynı şekilde Ayşe için de aynı şeyi söyleyebilirim.
Kefilim. Evrime kefilim.
Ayşe'nin de <laughs> ya abi
O, o, o da mı yapar? Yapma Allah aşkına
Best
Ayşe
ya.
of'a çıktı Ayşe.
efendim?
Hay Allah.
Hayatta bilerek kaybetmez.
Ayşe bugün best of'a çıktı.
Best of'a çık.
Ya bak aynı şey mesela Ogeday, az önce Ogeday'ı övdüm.
Yapma gözünü seveyim.
O dörtte dört yaptı. Ogeday için geçerli değil midir? Mesela Ogeday'in kız arkadaşı Nisa.
Ogeday için de aynı şey. Kız arkadaşı, evet.
Nisa için kimin yenmesi lazım bugün? Yenilmeleri lazım değil mi? Karşı taraftan onu da riske sokacaksın.
Evet.
Yok, çıkıyor çatır çatır. En iyilerle oynayıp yeniyor.
Zaten ama bir şey söyleyeceğim. Ben bu arkadaşlar böyle yapmıştır demiyorum.
Evet.
Ben şunu söylüyorum.
Ayşe best of'a çıkacak kadar
Bu
Ben olsam diyorsun.
iyi oynadı.
Ta, anladım.
güdüyle bu güdüyle oyuna çıkabilirler.
Neredeyse kaybetti diye ağlıyordu.
Burada en az Ogeday ama. En az Ogeday. Bir numaraya Evrim'i koyarım. İkiye Ayşe'yi koyarım. En az da Ogeday'ı koyarım.
Sen ben olsam diyorsun.
Ayşe kazanmak için yanıp tutuşuyordur, öyle diyeyim sana.
Bence de. Ben de Ayşe'nin kazanmak için ama
Ben o hırsı gördüm hatta yani.
Sen e, sen şöyle Furkan dedi.
ben de gördüm. Ben de gördüm.
Sen şimdi Evrim'e bir laf etmiyorsun. Şimdi yanlış anlaşılmasın. Sen diyorsun ki ben olsam.
Ama sen devamlı aynı şeyi söyleyerek sanki ben Evrim'e bir laf ediyormuşum noktasına çekmeye çalışıyorsun şu an.
İşte yok yok ama bak al işte ben şimdi çekmiyorum, söylüyorum sana. Diyorum ki sana sen ben olsaydım diyorsun ama orada da sallıyorsun.
Evet.
Sen olsaydın da o olmazdı. Bana kendini anlatma.
Kaybettiğine üzülmezdim belki, öyle diyelim.
Bana kendini anlatma.
Yani kaybetmeye çıkmazdın ama kaybetsen de
Ya karşıdan
Yok öyle bir şey.
üzülmez.
Barış Murat Yağcı gibi S M S makinesi düşecek önüme.
Kaybettiğine üzülmez.
Kim o?
E Barış Murat Yağcı.
E kim? Abi Murat, ben kardeşim oraya gitmişim All Star'a. Kim düşerse düşsün. Barış Murat Yağcı da düşsün. Sekiz tane önüme Barış Murat Yağcı da düşsün. Ben bilerek oyun kaybetmem. Survivor'da da olsa kaybetmem. Misket oynarken de kaybetmem.
Yolda yürürken de kaybetmem. Böyle bir sistem yok. Kimse şimdi Evrim zaten abi Evrim'in zaten performansına baksana, Evrim sanki Evrim sanki her gün onda on yapıyor da bugün mü yani yaptı yani?
Sayı makinesi.
Öyle bir konuşuyorsun ki yani.
Bak ha bak şimdi bu konuşmalarınla bak.
Hani sanki Evrim adayı yıktı da.
Şimdi bu konuşmalarınla sanki ben öyle demişim gibi lanse ediyorsun ama Murat abi hem demedim diyorsun hem de etrafında dönüp dönüp duruyorsun.
Demedin. Yok lanse. Hayır hayır. Lanse etmiyorum. Ben şunu söylüyorum.
Evet.
Evrim zaten hani şimdi şöyle bir şey olur. Kim vardır mesela şu ana kadar e, Sema Nagihan için söylersin ya. Sema Nagihan bugün de üçte sıfır yaptı. E, Evrim zaten genelde sıfır yapıyor.
Sıfır yapıyor zaten.
Bir problem yok. Onu demek istiyorum.
Bir problem yok. O yüzden çok da göze batmadı.
He.
<laughs> Evet. E, oyunla ilgili Hanzade.
Oyunla ilgili gerçekten söylenecek her şey söylendi. Ben sadece genel olarak şu anki Sude'nin yükselişi ve performans birincisi çıkmalarının e, bu gidişle devam edeceğini düşünüyorum. Yani aslında şunu merak ediyorum. Gizem'in gidişinden sonraki Seda'nın bize izlettirdiği performans bu bir fragman ve devam gelecek mi? Yoksa anlık ve geçici bir şey mi? Şayet bir fragmansa o zaman Sude e, Seda'nın tahtını alır diyorum performans anlamında. Çünkü bence iddialı bir mağlubiyet söz konusu. Normalde Seda'da asla yaşanmayan ve ben bunun tesadüf olduğuna düşünmüyorum. on beş oyunda dört galibiyet alacak bir yarışmacı mıydı Seda? Aylardır performans birincisi. Her hafta, her gece performans birincisi çıkıyordu. Bakıyoruz ki iki gündür ya da belki daha fazla bilmiyorum. Sude, Sude birinci oluyor.
Belki de Adem'le kavgasının altında biraz da o yatıyor.
Ve işte bu devam edecek bence. Yanılıyor olabilirim. Gerçekten kendini toparlayabilir ama gerçekten burada eleştirdiğimiz en büyük eleştirilerimizi hep yaptık. Kavgalar çıktı, tartıştık. Neden hep kolay rakiple oynuyorlar? Neden hep Gizem'i seçiyorlar? Hayır öyle yapmıyorlar diyenler oldu. Buyurun Gizem gittikten sonra on beşte dört. Yani bu bir tesadüf müdür bilemem. Küçük ihtimalle tesadüftür. Yüksek ihtimalle de Sude yolu açık olsun. Seda düşüşe geçti.
Katılır mısın Murat abicim Seda'nın düşüşte olduğuna?
Yani yıldızlar arada sırada kayar. Mesela Hanzade'yi ben bir gün bebeğe götüreyim.
Evet.
Bebekte gece karanlıkta bebek sahilinde Hanzade ile beraber şöyle yıldızlara bakalım.
Evet.
Yıldız böyle bir kayar değil mi?
İşte göreceğiz arada sırada mı?
Ama ha, olsun olsun bebeğe gidelim.
Abi niye bebe gidiyorsun? Şuradan çıkıp bakalım.
Canım bebek çekti. Canım bebek çekti.
Gidelim Murat abi.
Ha.
Gidelim.
Hanzade ile gidelim. Hanzade sen şöyle bir yıldızlara bak. Bir tane yıldız böyle kayar. Ama ertesi gün tekrar Hanzade ile biz o bebeğe gitsek. Hanzade şöyle kafayı kaldırıp Hanzade'nin böyle gözleri böyle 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 böyle, böyle olacak.
Olabilir.
Böyle böyle olacak.
Bilemeyiz. Bunu bilemeyiz işte.
Anladın mı? O yıldızlar bir anda böyle tekrar çıkar.
Bekliyoruz. Kimse bilemez. Tesadüf olabilir de olmayabilir de.
Katılır mısın İhsan?
Sude'nin performansı yükselişte, Seda'nınki düşüşte. Bakalım ne olacak?
Evet. Sude'nin özellikle şu anda aldığı galibiyetler de çok, yani bütün e, gönüllü kadın yarışmacıların aldığı galibiyetlerin önemi şuradan geliyor. Karşı tarafta yendiği isimler hep büyük isimleri yeniyorlar.
Yok artık şey kalmadı karşı tarafta.
Şu an gerçekten performanslar kendini gösteriyor.
Dokunsan üç yıllık Survivor yarışmacısı var.
Aynen.
üç yıl, üç yıl, dört yıl.
Aynen öyle.
Survivor'ın içinden geçmiş, herkesin tanıdığı, bildiği, belki de Survivor tarihinin en iyi beş tane kadın yarışmacısı saymaya kalksan üçü, belki de ilk üçü şu an karşı